Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet arkadaşlar, ekranda gördüğünüz bu koliyi birlikte açacağız. Ben de çok heyecanlıyım. Sabırsızlıkla bu ürünleri bekliyordum. Birlikte açacağız. Güzel ürünleri elimden geldiğince sizlere anlatmaya, tanıtmaya çalışacağım. Şimdi gelin birlikte içinde neler var göz atalım isterseniz. Evet, açılımımıza başlayalım. Öncelikle böyle size göstermek istiyorum içini. Daha sonra bunları tek tek açıklayacağım sizlere. Böyle. Başta göstermek istedim hepsini. Daha sonra tek tek açıklayacağım. Evet. Öncelikle Farmasi'nin magazin dergisi karşımıza çıkıyor. Burada gördüğünüz gibi. Daha sonra Doktor Cevdet Tuna'nın bir kitabı. Gördüğünüz gibi. Farmasi'nin Ocak ayının kış kataloğu. Çok güzel indirimler var. Kaçırmayın bence. Yine Aralık ayının kataloğu. Bunlar zaten Aralık ayının siparişleri ve çok güzel indirimler var. Bence kaçırmadan siparişlerinizi verin. Evet. Şimdi gelelim içindekilere. Burada bulaşık makinesi jel deterjanı var. Gördüğünüz gibi. Burada at kestanesi balsamı var. Bu at kestanesi balsamı doğal içerikli, bitkisel özlü bir ağrı kesici özelliği bahsediliyor. Boyun ağrısı, bel ağrısı, baş ağrısı, hemoroid gibi her türlü ağrı kesici özelliğe sahip. Tavsiye edebilirsiniz, önerebilirsiniz. Doğal içerikli olduğu için yani korkulacak hiçbir şey yok. Ve evet, gelelim makyajlarımıza. Farmasi'nin BB kremi. Gerçekten mükemmel bir ürün. Ben bunun en açık tonunu kullanıyorum. Ama gerçekten kapatıcılığı çok güzel, böyle ya fondötene falan ihtiyaç kalmıyor. Çok doğal bir kapatıcılığı var. Şiddetle tavsiye ediyorum ve asla alerji yapmıyor. Çok doğal bir ürün. Şiddetle tavsiye ediyorum. Yine keza öyle Zen maskaraları. Gerçekten gözde asla bir kızarıklık, kaşıntı hiçbir şey yapmıyor. Ve çok güzel kirpikleri kıvırıyor, kaldırıyor böyle. Şiddetle tavsiye ediyorum. Tam indirim zamanı. Bence koşuşun. Çok güzeller.
Burada da yine bir farmasinin maskarası. Extreme Curl'ın. Gördüğünüz gibi. Bu da çok güzel. Farmasi makyajlarının en güzel yanı hepsinin doğal içerikli ve alerji yapmayışı. Mükemmel bence. Yine burada bir telefon tutucu. Ben mercan rengini şey yaptım. Burada karbon maskesi var. Siyah maske. Siyah noktalar için, gözenekler için. Nude oje. Yine bir ruj. Gördüğünüz gibi. Şöyle göstereyim rengini. Gördüğünüz gibi rengi çok tatlı bir rengi var. Yine bir oje. Bu sefer farmasinin mat olan bir ojesi. Ojelere gerçekten bayılıyorum ve farmasinin çok güzel ojeleri. Anında kuruyor, asla bulaşmıyor. Çok güzel. Bakalım başka. Evet. Yine ruj. Mat ruj. Gerçekten efsane. Çünkü kalıcılığı çok uzun süreli. Yemek yerken falan hani asla bulaşmıyor. Hiçbir şey olmuyor. Kalıcı, dağılma, bozulma asla olmuyor. Ve gelelim en şık, en güzel tasarım yeni farlarımıza. Ben bayıldım. Çok güzeller. Baksanıza şunlara. Size şöyle açıp göstermek istiyorum. Hemen. Gerçekten efsane renkleri var. Görünce yani aşık olmamanız imkanı yok. Gerçekten çok güzeller. Tasarım olarak da mükemmeller. Bu da bir diğeri. Gerçekten mükemmeller. Böyle size göstermek istiyorum. Çok şık bir tasarımı var. Şöyle göstereyim. Görünce gerçekten aşık olacaksınız. Çok güzeller. Tasarımları çok şık. Yani renk tonları da çok güzel. Ben bayıldım. Burada ise deneme ürünü, tester ürünleri var. Çatlak topuklar için yoğun bakım kremi.
Ve gelelim diğer kutularımıza. Evet, gelelim şimdi bu kutularımıza. Makyaj başlangıç setlerimiz. Bu başlangıç setlerini ilk üye olduğunuz zaman, girişimci olduğunuzda seçme hakkınız var ürün sipariş ettiğinizde. Ben makyaj başlangıç setini seçtim. Bunların daha iki tane daha şekli var. Birisi bu temizlik ürünlerinin olduğu. Bir tanesi de erkeklere özel bir makyaj başlangıç setiydi. Ben bunu seçtim. Şimdi içinde neler var gösterelim. Burada yine bir tester ürün. Age Revised'ın. Bifix fondötenin yine tester bir ürünü. GG kremin tester bir ürünü. Burada yine BB krem. Makyaj temizleme mendili. Yani bir başlangıç setinde tamamen bir makyaj seti barındırıyor. Burada maskara. Şöyle göstereyim hemen sizlere. Gördüğünüz gibi. Göz kalemi. Yine mat bir ruju. Gerçekten çok güzel. Rengi tam belirli olmasa da. Ojesi nude. Tester parfümü. Gerçekten çok güzel kokuyor. Bu da kutunun içinden çıkan son allığımız. Gördüğünüz gibi. Böyle bir rengi var. Çok şık bir kutusu. Evet, şimdi gelelim son kutumuza. Nar paketi. Birlikte paketimizi açalım. Burada da yine gördüğünüz gibi makyaj temizleme ama bu sefer Bifit'in yine bir allık. Böyle bir rengi var. Oje.
Bifit'in yine maskara. BB kremin gözaltı kapatıcısı. Jel eyeliner ama simli. Burada da kontür gördüğünüz gibi. Ve kutunun son içeriği güllü kil maskesi. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte bu koli açılımını gerçekleştirdik. Umarım beğenmişsinizdir, eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim bunları anlatırken ve gösterirken. Eğer kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı unutmayın. Like atmayı, yorum yapmayı unutmayın ki ileriki videolarda bunlara dikkat edeyim. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Görüşmek üzere bir sonraki videolarda.